Tuttu benim karnıma tekme attı. Karsamma sattım.
Öyle mi?
Büyük arabam vardı.
İnsanlarımızın Mehmet abiyle dalga geçtiğini gördük. Hepiniz zaten gördüğünüz videolarda da var.
Ağladım. Hüngür hüngür ağladım.
Kolay değil. Ondan sonra peki ondan sonra
Okumadım, babam kitaplarımı sobanın içine attı.
Mehmet abi artık bizden biri. Bir parça gibi.
Yok ana yok baba yok.
hiçbir şey yok yani. Mehmet abi vurması büyük bir yanlış.
Bak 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 bak.
Büyük bir
Yok ana, bak ana yok baba yok. Hüngür hüngür ağladım sabaha kadar.
Vallahi Mehmet abi bizim neşemiz oldu artık ya. Neşe kaynağımız oldu.
Evet abi.
Daha önceleri kimse buraya hesabı almıyordu. Mehmet abi yolda görseler selam vermezlerdi.
3'e kadar okudum. Maalesef okuyamam, haylazdım. Haylazdım, okuyamadım. İkiz kardeşim bu tarafa aldı, öbürünü de ben yanıma aldı. Böyle sardı bizi kucağına aldı.
Olmadığı zaman yokluğunu hissettiğimiz biri. Aileden biri gibi oldu.
Polis dedi ki Mehmet bir daha dedi burada durmayacak, yasak artık.
Mehmet abi gerçekten kalbi o kadar saf, o kadar temiz ki.
Kaporta boyacılık yaptım ben. Kaporta boyacılık.
Kaporta işine girdim. Evet.
Kaynak yapayım kaynak.
Yaşayacaksın abi.
Çektin mi? Nasıl? Ha, bak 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 bardağım bak. Bardağımı çek. Bardağımı çek.
Oo, Mehmet abi hoş geldin.
Oraya selam.
Hoşum sağ olun. Nasıl Ahmet abi?
Mehmet abi sen nasılsın? İyi misin?
Sağ olasın, sağ olasın abi, sağ olasın.
Öptüm seni.
Sağ olasın.
Ne var ne yok?
Sağ olasın. İyi, sağ ol. Seni bu gördüm mutlu oldum vallahi.
Nereden geliyor?
Evde mutlu pardon. Çok çok pardon özür dilerim. Çok çok özür dilerim.
Yüzüme tükürmedin, yüzüme kustun.
İyi ya görmeme. Görmeme.
Kustun.
Çekti çek.
Ha, önemli değil. Aleykümselam, hoş geldin. Sağ olun.
Buyur abi, hoş geldin abi, buyur abi.
Şeyi merak ediyorum. Senin hayatın, çocukluk yılların, nasıl başladın hayata?
Ne abi?
Bir anlatır mısın Mehmet abi? Nasıl başladın bu hayata? Yani ilkokulda neler yaptın? Çocukluğun nasıl geçti?
Ha, tamam.
Çocukluğunda neler giydin?
Tamam.
Hayatın nasıldı? Neler sattın? Hangi işlere çalıştın? Biraz kısa bir şekilde bana anlat, sevinirim abi.
Tamam. Hepsini söyleyeceğim. Çocuk Saadettin ilkokulu, Saadettin Bey. Saadettin Bey ilkokulunu okudum ben.
Evet abi.
3'e kadar okudum. Maalesef okuyamam, haylazdım. Haylazdım, okuyamadım. Babam kitaplarımı sobanın içine attı.
3. sınıftan sonra.
Evet.
Peki ondan
Okumadım, babam kitaplarımı sobanın içine attı.
sonra ne yaptın Mehmet abi? O 3. sınıftan sonra baban kitapları sobanın içine attı, tamam.
Evet.
Ondan sonra bir mesleğe ya da bir işe girdin mi? Durumunuz nasıldı?
Ha.
Durumunuz nasıldı yani Mehmet abi?
Değil, yok dur, iyi şey, iyi değil.
İyi değildi.
İyi değil. Ama çizme giyiyorum ben.
Çizme.
İyi değil.
Anladım.
Durum iyi değil.
Anladım abicim.
İyidir. Benim annem Ahmet'i bu tarafa aldı. İkizim ben, ikizim ben. İkiz kardeşim bu tarafa aldı. Öbürünü de ben yanıma aldı. Böyle sardı bizi kucağına aldı.
Çok iyi. Allah rahmet eylesin bu arada annemizi.
Oturdu betonda. Sağ ol.
Lafını balla kestim. Özür dilerim Mehmet abi.
He. Estağfurullah.
Hani ilkokul 3'ten sonra hangi işe girdin? Baban seni hangi işe sokmak zorunda kaldı?
He, tamam anlatayım. Kaporta boyacılık yaptım ben. Kaporta boyacılık.
Kaporta işine girdin. Evet.
Kaynak yapayım kaynak. Pis meslek ama hoşuma gitti. Çalıştım, utanmadım.
Zor bir meslek değil mi Mehmet abi?
Zor, zor, zor tabii.
Ama ekmek kazanmak da kolay değil, değil mi Mehmet abi?
Zor tabii. Çekiç atıyorum. Çamurluk taktım, çamurluk yeni.
Kaynak yapıyorsun.
Yeni. Ya mesela o araba çarpıştı ya.
Evet, evet abi.
O ezilenleri çıkardım. Yeni yeni parça taktım.
Kaç yıl sürdü Mehmet abi, lafını kestim? Bu kaporta işi kaç yıl sürdü?
Çok çok oldu, çok.
Çok.
Vallahi Mehmet abi bizim neşemiz oldu artık ya. Neşe kaynağımız oldu.
Evet abi.
Daha önceleri kimse buraya hesabı almıyordu. Mehmet abi yolda görseler selam vermezlerdi.
Evet abi.
Simitçi diye, tatlıcı diye kimse hesabı almazdı. Şimdi Ahmet abi sayesinde Adam bir numara oldu şimdi. Mersin'de, Türkiye'de her yerde bir numara oldu. Herkes tanıyor. Mutlu, neşeli. Görmediği zaman kimse görmezse insanlar merak ediyor. Ne oldu Mehmet abi, nerede Mehmet abi diye.
Evet.
Ama şimdi adam helal olsun. Kendini geliştirdi. Daha önce dışarıdan içeri çağıramazdık. Mehmet abi gel diye gelmezdi, korkardı. Ama şimdi adama git desem de gitmiyor artık yani. O kadar. O da mutlu. O da bu ortamdan mutlu, neşeli.
Kaporta mesleğini sevmedin herhalde değil mi? Çıktın o meslekten. Ondan sonra hangi işe başladın?
Bir dakika yani sevdim de pis meslek olduğu için çok ama pis he pis.
Evet. Zor, pis demeyelim de zor bir meslek. Allah kaporta ustalarımıza da yardım etsin, yardımcılar olsun.
Evet.
Kolay değil tabii ki.
Evet. Bir dakika. Pis için değil, zor olduğu için bıraktım ben.
Zor olduğu için bıraktın. Sonra ne yaptın Mehmet abi bıraktıktan sonra?
Ve anlatayım. Karsanma sattım.
Öyle mi?
Büyük arabam vardı.
Ha.
Ben direksiyonlu arabam vardı, direksiyonu.
Karslanbaş yani bici bici mi?
Bici evet evet.
Bici bici. Ha. Arabada mı sattın, tezgahta mı?
Evet büyük, büyük arabada.
Büyük arabada. Çok güzel.
Direksiyonlu arabam vardı.
Çok güzel.
Satın aldım ben kendim satın aldım kendime. Kocam büyük işte dükkan gibi böyle kocam.
Anladım abi.
Kocam büyük, çok uzun.
Maşallah gemi gibi tarif ettin arada.
Ha uzun uzun uzun.
Anladım abi.
Onu yaptım. Tatlı sattım, benim ikiz kardeşim bana araba aldı Ahmet. Çok büyük. Çok büyük ya. Böyle dükkan gibi.
Anladım abi.
Uzun uzun çok büyük.
Anladım Mehmet abi.
Camı da kocaman. Yaklaşık 6-7 milim camı, her bir camı.
Ha öyle kalın bir cam yani. Anladım.
Çok kalın, çok kalın, çok kalın.
Çok iyi. Onun için de Mehmet abi Karslanbaş, tatlı, tüm çeşitler, simit.
Evet, evet, evet. Evet, bütün tatlı çeşitlerini sattım. Baklava, şekerpare hepsini sattım. Sonra ondan sonra simit sattım. Ondan sonra baklava, şekerpare, tel kadayıf, sarı vurma.
Yani bütün tatlı çeşitleri sattım diyelim Mehmet abi.
Ha ya şekerpare, bülbül yası,
Bütün tatlı çeşitleri sattım. Şimdi saymayalım. Anladım. Anladım. Mehmet abicim
fıstık sarması, yeşil.
çok iyi. Mehmet abim de senden bir şey rica edeceğim.
Tamam.
Askerliğin sanırım biraz zor geçti. Biraz dövmeler, vurmalar, kırmalar olmuş. Heh.
Ha bu oldu yani, başka bir şey yok ha.
Onu biraz anlatırsan Mehmet abi o durumda sevinirim.
Ha. Şimdi çavuşun bir tanesi bana dedi ki, dedi sen de, Mehmet de sen neresin? Bana dedim ben de Mersin. Mersin. Bu çavuş Mersin'in birine kıcı kaptı, kıcı kapmış. Tuttu he, ve böyle oldu. Mersin'in birine kıcı kaptı, kıcı kapmış. Tuttu benim karnıma tekme attı. Tut, resmen karnıma vurdu ya. Ağladım. Hüngür hüngür ağladım.
Kolay değil, kolay değil.
O, hüngür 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 ağladım. Yok ana yok baba yok.
Hiçbir şey yok yani.
Bak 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 bak.
Yani kalkıp vurması büyük bir yanlış, büyük bir ayıp.
Yok ana, bak ana yok baba yok. Hüngür hüngür ağladım sabaha kadar. Tuttu. Bana sen nerede Mersin'in? Tuttu karnıma tekme attı.
Çok büyük bir yanlış Mehmet abi. Şey diyecektim Mehmet abim ben sana.
Tatlıcılıktan sonra tatlıcılığı neden bıraktın?
He, he, tamam.
Onu bir açıklar mısın Mehmet abi? Neden bıraktın?
Ahmet Bey, ben tatlı niye bıraktım?
Heh.
O zaman yasak yoktu.
Tamam.
Sonra polis geldi. Kapalı spor salonu var ya.
Tamam.
Kapalı spor salonu orada sattım ben. Edi Buran orada.
Tamam. Yasak mı geldi sonra?
Bir dakika. Edi Buran kapalı spor salonu orada sattım ben. Polis yasak geldi. Polis dedi ki Mehmet bir daha dedi burada durmayacaksın, yasak artık. Bütün seyyarlar kaldır. Ya ama yalnız bak bir dakika.
Ondan sonra tepsiye mi geçtin?
Bak ama yalnız ben değil ha. Yani bütün seyyarlar kalktı.
Tüm seyyarlar, anladım.
Bütün seyyarlar kalktı.
Ondan sonra tepsiye mi geçtin?
Ondan sonra tepside simit sattım ben.
Anladım.
200 tane, 100 tane, 50 tane.
Taşıyabiliyor muydun o kadar?
Evet evet. 200 tane, 200, 200.
Peki 200 tane simidi her gün satabiliyor muydun? Bitiriyor muydun?
Satıyorum filli para.
Anladım. Kalanları ne yapıyordun abicim?
Çok güzel, çok güzel, çok da zengin muhit. Zengin muhit.
Peki kalan simitleri ne yapardın Mehmet abi?
Ha, kalan simitleri ben evime götürdüm. Çantaya doldurdum, eve götürdüm.
Yerdin.
Ben yerdim he.
Peki simitte seninle pazarlık ederler miydi Mehmet abi?
He, evet he, anlatayım.
Ne olurdu abi?
Diyor ki Mehmet abi 4 tanesi 2 lira olur mu? Yani 1 lira, 1 lira, tanesi 1 lirayla 50 kuruşa getirdi.
Ha, 50 kuruşa getiriyor.
He, diyor param yok.
Kurnazlık yapıyor yani.
Ha, diye kurnazlık değil. Kurnazlık, param yok dedi, olur mu diyor. Bu da kızacak bir şey.
He, anladım. Sen de herkese veriyorsun değil mi Mehmet abi?
Ben de verdim, seve seve verdim.
Anladım.
Kalacağını.
Akşama kar kalır mıydı simit sattıktan sonra?
Kalktı abi.
Öyle mi? Çok güzel.
Ama şöyle bir şey. Ama 50 lira, ama 10 lira, ama 20 lira.
Allah bin bereket versin. En azından helalinden kazanıyorsun. Bunu yapamayanlar var Mehmet abi.
Evet. Evet. Ya, çok ama yani var ya çok da zevkli sattım.
Ya Mehmet abiyle şimdi Hasan'ım çok eskiye dayanıyor. Yeni değil bizim muhabbetimiz. Çok eskiye dayanıyor. Ama Mehmet abimi şöyle söyleyeyim. 2000'li yıllarda, 2000-2001 yıllarında simit satardı. Simit. Daha sonra tatlıya döndü. İnsanlar biraz Mehmet abiyle dalga geçmeye başladılar. Son zamanlarda. Zabıtalar uğraştı. Eşyasını aldı, simitini aldı. Bilmem ne oldu. Mehmet abi de artık her şeyi bırakıyorum, lanet olsun. Arabası da vardı. Her şeyi bırak. Sonra çıktı Mehmet abi sokaklara. 1 milyonun var mı? 1 milyonun var mı? 1 milyonun var mı? Şimdi Mersin'in neşe kaynağı oldu. O ayrı bir şey ama bir taraftan da bir hüzün var. Burukluk, yıkıklık var yani. Bir yandan da öyle var. İnsanlarımız Mehmet abiyle dalga geçtiğini gördük. Hepiniz zaten gördüğünüz videolarda da var. Mehmet abi geldi, gitti, geldi, gitti. Hoş, beş, sohbet. Bu 1-2 yıl böyle geldi gitti ama hiç şey yapmadık. Mehmet abi gel otur çık. Çıkma demedik bir yere. En sonunda bir şeyler gördük Mehmet abiye karşı. Yanlış davranışlar, yanlış sözler, yanlış küfürler. Ailesinin, şimdi söylemeye utanıyorum, çekiniyorum. Ailesinin gece hayatını mesela terbiyesiz insanlar Mehmet abiye sordu. Mehmet abi zaten saf bir insan. Ne desen söyler. Her şeyi anlatıyor. Bunu da duyunca daha çok üzüldük. Yani birkaç şeyler daha vardı. Bundan sonra aldık, dedik Mehmet abi buradasın, yanımızdasın. Beraberiz. Uzun bir zamandır beraberiz. İnşallah Ömrümüz yettiğine kadar da beraber olacağız. Bırakmayacağım Allah'ın izniyle. Onu bana Allah gönderir diyorum. Ben öyle düşünüyorum Hasan'ım. Şeyi soracaktım. O tatlı polis falan hani izin vermedi. O mevzular bitti, kapandı. Sen sokaklara çıktın.
Evet, evet.
1 lira 1 lira dolaştı.
Evet, evet. Evet, sokaklara çıktım ben, 1 lira, 1 lira, 1 milyon var mı?
Evet.
1 milyon var mı? 1 milyon var mı? Böyle devam ettim.
Ondan sonra anladım abi.
Ömür boyu böyle devam ettim.
Ondan sonra
İnsanlar da sevdi, bana gönül rızasıyla para verdi.
ama bazı insanlara dalga geçti Mehmet abi seninle.
Bazı insanlar evet, maalesef bazı insanların benden alay etti. Alay etti, dalga geçti.
Anladım Mehmet abi. Ondan sonra ne oldu Mehmet abi? Allah
Evet.
seni çıkarttı.
Evet. Allah beni Ahmet Bey'in evet.
Karşımıza çıkarttı.
Beni Allah Ahmet Yağmur'un karşısına çıkardı. Böyle bir insanla tanışım, böyle bir arkadaşım olduğu için çok mutluyum ben. Çok mutluyum, çok da keyifliyim.
Ben de aynı şekilde. Ben de aynı şekilde.
Çok çok mutluyum ben. Çok mutluyum.
Ben de aynı şekilde.
Beni dilencilikten kurtardı.
Estağfurullah.
Kurtardı.
Estağfurullah.
Ya artık öyle diyelim. Şöyle bir şey. Ben sokakta 1 milyon, 1 milyon var. Bak 1 milyon Mehmet'ten ben herkes tanır. 1 milyon var mı?
Mehmet abiyle şöyle söyleyeyim ben.
1 milyon var mı?
Mehmet abiyle şöyle söyleyeyim. Dışarıda dalga geçerlerdi. Hasan'ım.
İnsanlar dalga geçti benimle.
Dalga geçerler. Ben de Mehmet abi bunları görünce dedim gel Mehmet abi yanında dur. Bir daha da dışarı sağa sola hiçbir yere çıkma. Ondan sonra kaç yılda böyle beraber devam ediyoruz bu şekilde.
Evet.
Doğru mu Mehmet abi?
Evet, doğru tabii, doğru.
Memnun musun yaşantından?
Ben çok memnunum. Yemin ederim memnunum. Allah senin gibi bir temiz kalpli bir insanı karşıma çıkardı. Böyle evet, evet, evet.
Aynı şekilde senin gibi de Mehmet abi.
Böyle bir arkadaşım olduğu için çok mutluyum. Çok da sevinciyim.
Ben de çok mutluyum.
Çok da keyifliyim.
Ben de çok mutluyum. Allah razı olsun senden.
İyi ki böyle bir arkadaşım var benim.
Sağ ol.
Mehmet abi artık bizden biri. Bir parça gibi. Olmadığı zaman yokluğunu hissettiğimiz biri. Aileden biri gibi oldu. Yani tuhaf bir bağ. Çözemedim ama hoşuma giden bir bağ. O yüzden Mehmet abi Allah uzun ömür versin. Öncelikle onu söyleyeyim. Mehmet abiyle günlerimiz çok güzel geçiyor. Allah yokluğunu vermesin. Muhabbeti güzel, sevgisi güzel, saygısı ve hürmeti çok güzel.
Yoksa para gider.
Anlaşıyoruz.
Ben güzel konuşuyorum.
Herhangi bir olumsuz bir şeyle de hiç karşılaşmadık Mehmet abi hakkında. Tabii burada toparlandı. Burada Ahmet Bey'in özellikle çok büyük etkisi var. Bunu yabana atamayız.
Önceden nasıldı, şimdi nasıl abi?
Ya önceden şöyle söyleyeyim. Dalga geçilen, hor görülen, ezilen bir insan iken şu an fotoğraf çekmek için sırada beklenen bir insana döndü. Tuhaf. Hoş, güzel yani. Başka Mehmet abi böyle. Ya, Mehmet abi hayranları geliyor.
Hayranları geliyor gidiyor. Burada nasıl?
Video çekmeler, fotoğraf çekmeler, muhabbet etmeler. Yani Mehmet abi samimi bir şey söyleyeyim mi? Mehmet abinin kendisi de gerçekten çok sevimli. Samimi olarak söylüyorum bunu. Yani o mimikleri, o oturuş tarzı, konuşması, aniden bir parlaması. Bunlar tuhaf, hoşuma giden şeyler yani.
Maalesef hanımefendi.
Mehmet abi hakkında, Mehmet abi böyle ya, güzel bir sıkıntımız yok.
Hanımefendi yok. Çok sağ ol.
Beraber burada 2-3 senedir beraberiz. Saygıda, Bir şeyimiz olmadı çok şükür. Şu ana kadar da aynı şekilde inşallah uzun süre devam eder.
Kaç tane çocuk var Mehmet abi sende?
Şu anda 3 tane kızım var benim. Elinden öperim.
Allah onları sana bağışlasın.
Evet.
Yengeden de ayrıyeten bu yaşta bu yandan sana Allah razı olsun ondan da Mehmet abi. Yıllardır seninle ilgileniyor.
Evet.
Hiçbir şekilde sana üf demiyor, küf demiyor. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Her şeyine dört dörtlük ilgileniyor.
Doğru, evet.
Gömleğini ütülüyor, pantolonu ütülüyor.
Evet. Evet. Tabii.
Her gün temiz bir şekilde seni bize gönderiyor.
Evet, evet, evet.
Allah ondan razı olsun.
Allah, Allah, Allah hem ondan razı olsun hem senden razı olsun.
Yengenin de hakkı çok biraz teşekkür ederim.
Allah, evet.
Başta yengeden razı olsun.
Benim ütümü yapıyor. Çamaşırımı yıkıyor.
Yemeğini yapıyor.
Yemeğimi yapıyor.
Ha.
Böyle bir kadının eli de öpülür.
Kahrını çekiyor.
Karın mı? Böyle bir kadın bence eli öpülür.
Altına rahmet.
Bence bayanlar bir çiçektir. Bayanlar bir çiçektir bence.
Atana rahmet.
Çiçektir.
Atana rahmet.
Peki abi bu YouTube kanalı işlerine nasıl başladınız?
Şimdi YouTube kanalı işlerine şöyle söyleyeyim ben sana Hasan'ım. Biz 6-7 yıl önce Mehmet abinin 4 tane videosunu atmıştık. Doğru mu?
Doğru.
6-7 yıl önce 4 tane ama attık bıraktık. Ne YouTube'la ilgilendik ne bir şey. Aradan 6 yıl geçti. YouTube kanalımıza girdik. Şifresini bulduk. Aa dedik Sinan abi ne kadar çok izlenmiş. Şaşırdık. Bayağı bir izlenme olmuş.
Evet, rağbet.
Abone sayısı da olmuş. Kendi kendine 685 olmuş. Ya dedik biz bunu yapalım. Mehmet abi buradan iyi bir gelir gelir. Evine bir katkı sağlarız. Çocukları var, şu var, bu var. Evinin eşyası, gideri, masrafı, şu bu derken YouTube kanalını kurduk. Ondan sonra yani ne bileyim güzel bir hayran kitlesine kavuştuk. Mehmet abi gerçekten kalbi o kadar saf, o kadar temiz ki yani bunu anlatmakla yetinmez, yetmez yani öyle söyleyeyim. Mehmet abi gerçekten değerli bir insan. Allah işini rast gelsin. Her zaman da yanındayım. Her zaman da yanında olacağım. Allah ömür verdikçe.
İnsanlar burada gelip geçerken dükkanda abi size karşı tavırları nasıl mesela Mehmet abiye karşı tavırları biraz da ondan bahseder misin?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mehmet abi eskiden insanlar Mehmet abi görünce kaçardı, korkardı. Acaba bize saldıracak mı? Acaba bize bir şey yapacak mı? Git derlerdi, yanımıza gelme derlerdi. Şimdi Mehmet abi için Mehmet abi bir resim çekilebilir miyiz diyorlar Mehmet abi, biliyor musun? Durum nereden nereye geldi? Mehmet abinin ailesi hakkında şöyle söyleyeyim.
Bilirsin.
3 tane kızı var. Birisi üniversiteye gidiyor, ikisi lise sona gidiyor. Pırıl pırıl gençler. Allah onların işlerini rast getirsin. Bacımdır, kardeşlerimdir. Allah işte hanımı da aynı şekilde yengem ablamdır. Dört dörtlük insanlar, temiz insanlar yani öyle söyleyeyim Hasan'ım. Bunlar kim? Çok eski resimler Mehmet abi.
He, eski. Bu şey. Yusuf.
Yusuf anladım.
Yusuf he, Yusuf.
Sen elini ekran vurmadan ekran kayboluyor yoksa Mehmet abi.
Yusuf.
Bunlar kim Mehmet abi? Bu sen misin?
Çocukları sever ben. Yok o ben dedim yok.
Kim bunlar abi?
O bir sürü işte bu benim işte.
Şu sensin.
Kilolu olan kilolu. İşte bu.
Burada kilo almaya başlamışsın. 55 kilo gitmiş.
He buraya kilo almaya. O sünnet düğünü.
Bu ne Mehmet abi? Sünnet mi?
Ha evet ha. Ha işte benim sünnetim oldu işte.
Sünnet düğünü. Ha.
He işte.
Ama bayağı büyükmüşsün Mehmet abi ha.
Hı, tabii.
Askere giderken mi sünnet oldun?
Evet evet evet.
Bayağı büyük.
İşte bu evet sünnet düğünü evet.
Papyon. Papyon burada.
Oo Mehmet abi burada çok şekilsin ya. Teknenin üzerindesin.
Askerde mi bu?
Askeriye burası evet.
Asker işte. Burası işte.
Harikasın Mehmet abi.
Şahane.
Bunlar kim Mehmet abi?
Tülin ablam.
Hı.
Tülin ablam, Hülya ablam. Maşallah Allah mesleği gelsin.
Vay be. Eskiler güzel miydi Mehmet abi?
Evet. Allah mesleği gelsin.
Çok harika.
Bebek gibi. Bebek gibi ikisi de.
Bu da sensin Mehmet abi yine.
Evlendi şimdi kilo aldı.
Bura askeriye mi oluyor Mehmet abi?
Evlendi kilo aldı ablam.
Ha, bura askeriye mi oluyor abi?
Bura işte komutanın önü burası.
Biraz daha yaklaştır telefonu kendine abi.
Cihangir. Cihangir hoş geldin abi.
Orada ev komutanlığının önü burası.
Vay be.
Ha işte Cangir.
Bak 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 sen buraya bak,
Cangir. Cangir.
Mehmet abi.
sen buraya bak.
Bak bu kim? Kim bu? Eşimle ben. Evet. Nasıl?
Vallahi bir tane.
Ya, ya. Gördün mü? Gördün mü? Ya.
Mehmet abi harika mı? Harikaymışsın ya. Çok parlak ve yakışıklı.
Gördün mü?
Bu da gelinlik.
Bak bak.
Damatlık.
Gene ben. Zayıf.
Vallahi iyi.
Bu da bak Cihangir abi, bu da Mehmet abi. Zayıflığı görüyor musun? Çok zayıfsın Mehmet abi burada. Burada herhalde çay işte 8 şeker atmıyordun. Değil mi? Bakıyor muydun burada çaya?
Bana atıyordum.
Atıyor mu? O zaman da mı atıyordun?
Allah'ım atıyordum. Atıyordum.
Bu da düğünden bir foto herhalde. Vay be Mehmet abi. Güzeldi o günler değil mi Mehmet abi?
Vallahi giderim.
Gitmek ister misin o günlere?
Vallahi giderim, yemin ederim.
Gider mi?
Allah'ıma. Çok eyvallah.
İnsan duygulanıyor be Mehmet abi.
Ya insan var ya gençliğini arıyor ya. Yaşlandık mı?
Bak yine anne, yine anne burada.
<laughs> Ama gene yaşlanmam değil mi?
Yine senin. Yo, iyisin Mehmet abi sen.
Ya benden daha beteri var.
Hayır, sen.